Dolarlık ödülü bütün korkularıyla başarıyla yüzleşmeden kazanamayacak. <laughs> Mac, gözlerim bağlı biliyorum ama şu rampayı çık hadi. Hadi havaya.
Ah, bu Şey, hayır.
<laughs> Niye diz çöküyorsun? Mac, ayağa kalk hadi, yapma. Bir şeyin yok.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Pekala.
Tamam, bana tutunabilirsin.
Çok tatlı.
Ah,
<laughs> İnanamıyorum.
Ha, tamam. Mac, göz bağını çıkar hadi. İkinci meydan okumaya hoş geldin.
oo.
Sıradaki korku yükseklik korkusu. Tahtanın ucunda duracaksın. Bunu çözeceksin ve hiçbir şeye bağlı olmayacaksın.
Hayır ya.
O düğmeye basıp tam 60 metre yükseklikten düşeceksin. Güvenemiyorsun ama ben seni yakalayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, titriyorsun.
Evet, tabii ki titriyorum. Şimdi bir şeye bağlı olmadan aşağı mı düşeceğim?
Evet.
Yeri göremiyorum bile.
<laughs> Çok dikkatli ol.
Hayır.
Hey, yeri görmüyorsun değil mi? Bak sana şunu söyleyeyim. Çok çok yüksektesin.
Bu çok yüksek Mac.
Aman tanrım.
Tek yapman gereken klipsi açıp o düğmeye basmak.
Çok kötü.
Olamaz. Gözlerimin içine bakmanı istiyorum.
Tamam.
Düşerken bir şeyin beni yakalayacağını söyle lütfen.
Bir şey seni yavaşlatacak. Söz veriyorum.
Ama bu
Aman tanrım.
Gerçekten de hiçbir şeye bağlı değilsin.
olaya bak.
Olamaz.
Ve klips çıktı.
Aman tanrım. İnanmıyorum, hayır.
Dinle bak, yapmasan da olur yani. İstersen vazgeçebilirsin. Yanıldığını itiraf edersin, olur biter. Çok korktuğunu.
Hadi canım.
Hayır Jimmy.
Evet.
Aa!
Bana kalırsa korktuğun apaçık ortada.
İstemiyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
İyi uçuşlar.
Gidiyorum. 0. İşte budur.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Adam.